Hepinize merhaba, bugün Minecraft dışında bir oyun oynayacağız. Evet, sonunda Minecraft dışında bir oyun oynayacağız. Resident Evil 7 oynayacağız. Eğer bilmiyorsanız Resident Evil 7 bir korku oyunu. Hayatta bir saatten fazla korku oyunu oynamamış bir insan olarak şu an bir korku oyunu oynayacağım. Ne olacağını bilmiyorum bu arada. Sadece kasıyorum diye giymiştim. Bir tek baştaki ara sahneyi, bir tane boss savaşı gibi bir şeyin başlangıcını ve oyunun nasıl başladığını biliyorum işte. Artık sevgilimiz mi, arkadaşımız mı? Ne o kayboluyor, onu bulmaya gidiyoruz. Tek bildiğim şey bu. Evet, şu an video izliyoruz.
Hey, baby!
İşte bu kayboluyor, onu bulmaya gidiyorduk.
I just wanted to send a quick hello. Tons of kisses.
Evet, bakın video izliyoruz. Bu da bize gönderdiği video kaydı işte, bunu görüyoruz.
You were right.
Oraya gidiyoruz.
I did
Yeah. Yeah, no, I'm good.
Grafikler çok güzel lan. Ay, korku oyunu oynayacağım. Çok heyecanlı. Aa, etrafa bakabiliyorum. Ya abi çok heyecanlı. Lan ne oluyor? Space'le korunabiliyoruz. Aha, ev. Kapı açılmıyor. Aman tanrım, bir araba. Ah, o kim lan? Oğlum korktum ya. Dur ama. Lan oğlum. Oğlum. Ya ben giymeyeceğim ya, Allah Allah. Ben gezeceğim burada. Doğanın tadını çıkaracağım. Bu kapı arkamdan kapanacak bak kesin. Dedim ben. Dedim lan, o neydi? Bu demodaki yer lan bu. Ay! Ya nefret ediyorum ben böceklerden ya. Evet. Adama yardımcı olduk. Bizim sayemizde su faturası daha az gelecek. Hiçbir şey olmadı. Aa bak, demoda burada başlıyorduk. Aha, kaset tak.
This new guy?
Birazcık fazla piksel olabilir.
Not feeling it.
Kusura bakmayın. Lan ne oluyor lan? Sıkışacağım. Heh. Bu gidiyor.
No, I should have worn my good shoes.
Lan ben gidemiyorum, bu gidiyor. Andre gitti ya az önce, kör. Lan gitti oradan, gördüm ben. Aha, gidebiliyoruz.
Andre!
Ben senden önce ineceğim.
What is it?
Aa, zombi. O kim lan, biri geliyor. Şimdi burayı mı açacağız? Evet. Şu an kasette değiliz bu arada. Lan ne oluyorsun? Bir saat yüzeceğiz şimdi sıkıcı sıkıcı. Lan o neydi? Korktum. Ne garip ses çıkardım az önce ya. Kasetle açamıyoruz. Farklı falan açabiliyoruz mu? Yok. Bu da az önceki aldığımız şeyle bunu kıracağız değil mi?
Demoda da vardı bundan. Aa, Mia mı lan bu? Ama bu kadar çabuk mu bulduk?
It's me. It's Ethan.
Ethan?
Önden ben gideyim işte.
Baby, I'm gone.
Ya hızlı yürüsene ya. Ya demoda balta vardı, bunda yok mu
Message you sent.
Not me.
ya? Ya öleceksin işte, Allah Allah. Kaçıracaklar seni, oyunun sonuna kadar seni kovalayacağız.
Mia.
Ay hiç sevmiyorum böyle yerli ya. Outlast'te vardı böyle. Geçiyordum, seni yakalıyordu, çok korkmuştum küçükken. O yüzünden şöyle incecik yerden geçmekten çok korkuyorum. Bu ne ya? Lan ne oluyor? Lan niye beni itiyorsun? Az önce korkuyordu gitmekten, şu an kanepede dinleniyor. Aa, oyuncak bebek. Burada bir tane daha var. Ay lan ne oluyor? Ne oldu lan? Oğlum.
Mia?
Ya abi korkuyorum ya. Ne oldu az önce? Bir yağmur ya. Yağmur güzelmiş. Alo, pizzacı mı? Yok, pizzacı cevap vermiyor. Ha, aha map. Ay. Ne oluyor? Kimi çiviliyorsun ya? Lan o ne? Lan oğlum. Lan Mia zombi olmuş. Kurtarmayacak mıydık biz bunu lan? Aa, seni döveceğim lan. Ver lan, ne oluyor? Aa, sol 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 tık. Kaç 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 kaç. Ay ay, ne oluyor lan? Oğlum sus. Aa, git. Oğlum oyun çok güzel bu arada ya. Tuvalete baktık. Lan ne oluyor? Aa, balta balta balta. Aa, koyun koyun. Ay lan oğlum. Aa. Öl öl, gerizekalı öl. Lan oğlum. Öl. Aha öldü. Telefon çalıyor. Şu açıldı. Şu yoktu. Niye gitmiş lan? Aa şey dur. İşte bir dolap vardı bak şurada. Aha. Bunu bulduk şimdi bunu. Ben gitmem oraya. Ne korkunç oyunmuş arkadaş. Baltayla buna nasıl kırılmıyor ya? Ya bak bunu bulduk işte, bunu takacağız. Şimdi kim bilir neye çalıştı. Ay, oğlum.
It's okay. It's me.
Korktum lan. Öyle gelinir mi? Aa! Lan. Oğlum psikopat mısın ya? Biz seni kurtarmaya geldik burada. Lan oha! Lan eli koptu. Oğlum bu ne, ekranda kolunu gösteriyor bir de. Ya kolsuz kolsuz geziyoruz ya evde.
Lan. Merdiven çıkıyor. Aha, aha silah. Silah.
Okay, fine.
Aa, elim yok. 30 tane mermi oldu ya. Lan var. Lan oğlum. Silahım var, ateş etsene. Ay koy koy. I love you diye ölüyor bir de ya. İnsan sevdiğine testereyi mi sokar? Lan oğlum.
Welcome to the family, son.
Altta her yerden bir şey çıkıyor ya. Yine başarım kazandı. Aa, bizi sürüklüyor. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Where am I?
Lan ne oluyor?
It's time for supper.
Lan iki elimde var. Oğlum ne oluyor ya?
Come here, boy.
Lan yedirme bana onu, o ne? Oğlum manyak mısın lan? Ne yapıyorsun?
God damn it!
Baltayla falan kıracağız burayı galiba. Televizyon yok ama hoparlör var. Şimdi burayı açmamız gerekiyor. Neden kapıyı tel yapıyorsunuz? Ah. Lan geliyor. Oh, oh, oh. Ay oğlum ne oluyor?
Fuck you.
Ya ben buradayım, niye masayı kırıyorum ya?
God damn!
Oğlum herif geliyor. Bıraktı galiba. Bu ne lan? Antika coin. Ha bu şey. Eşyalarını falan koyuyorsun ve orada saklıyor. O saklı oluyor.
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
A fucking pocket knife?
Here.
Aha evet, burayı kesiyor.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Aa bak burayı biliyorum. Hadi gel araba gezisine çıkalım. Değil lan. Lan oğlum ne oluyor?
Oh yeah, I'm gonna take you for a ride. No, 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 no!
İyi güzel. Tabancamız da oldu. Lan lan oğlum. Ay. Lan. Artık öldün değil mi? Kim? Kan çıkmıyor. Demek ki ölmüş. Sana. Lan oğlum. Ateş etsene. Ateş etsene lan. Heh tamam.
Aha, lockpick'le açabildim. Medkit güzel. Abi keşke lockpick'le açsaydım ya. Lockpick'le açılıyor mu acaba? Bu ne lan? Ah, kırdım. Ve başarım kazandım. Ay bu ne iğrenç bir tutuş ya. Baksana, bunu oturayım olarak yapıyor. Kesin canlanacak yine. Ben nereden gideceğim ya? Lan ya yanlışlıkla CTRL'ye bastım ya. Oğlum nereden gideceğim? <laughs> Garajda mı bir şey kaçırdım ya? Ya öyle deniyorum bir şeyler tutarsa diye ama tutmuyor.
2 hours later.
Aman videodan bakacağım ya. Evet, videodan baktım ve çok salak bir şeymiş. Ben bunu nasıl kendim keşfedeyim lan? Bir saattir nereden gideceğimi arıyorum ya. Şunun arkasında vida varmış, tamam mı? Onu söküyormuşuz. Sonra bu at heykelini alıyormuşuz. Sonra da buraya takıyormuşuz onu ya. Ha ya, sonunda ilerleyebileceğim ya. Oğlum oyun çok güzel ya bu arada. Ha, gölge bulmacası. Aha, dışarısı. Lan. Lan ne oldu, kapak yok oldu. Korkutucu. Ben bu arada kasede oynayacaktım ya, dur. Başarım kazandım. Dur, mermi üretebiliyor muyum? Yok, üretemiyorum. Aha, üst kata çıktım. Ay bu oyun grafikleri çok güzel ya. Lan oğlum. Kapı mı? Evet. Ha, bunun parçalarını bulup tamamlayacağız. Oğlum çok güzel bu oyun ya. Video çok uzun oldu, ben nasıl montajlayacağım? Aha, aha, yaratık. Öl, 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 öl. Öldü. Mermi yapmamız için bir sebep çıktı artık. Şu coinler ne ben anlamadım ya. Ama önemli değil diye atmayacağım. Bu video çok uzun oldu ya. Burada bir şey var mı? Bu kapı açılmıyor. Tamam, oradan gideceğiz. Ay bu oyun çok güzel ya. Hayır. Oğlum. Korktum lan, öyle gelinir mi? Ay bu yaratıklar çok korkutucu ya. Bir anda zart diye önüme çıktı ya adam. Arkada benim gitmediğim yer var. Oh, ay oğlum ya. Yaratıklar çok mermi götürüyor ya. Bir türlü ölmüyorlar. Ah! Lan oğlum git lan.
Aa! Oğlum yeter. Yeter ya. Left 4 Dead'e döndü oyun. Bu ne? Aa, mı çıkacak? Nereden mermi bulacağım ben? Aa, mermim bitti. Lan bu ölmemiş. Ay oğlum ne yapıyorsun? Öyle bir gücün mü var senin? Her yer birbirine benziyor ya. Her yeri videodan mı bakayım istiyorsun ya? Evet, videodan baktım ve bizim şu yere gitmemiz lazım. Burada mıydı o ya? Kapak falan vardı. Oğlum ne garip şeyler koyuyorlar ya. Videodan bakmadan bulamıyor insan. Şunu açıyoruz. Sonra şunu açıyoruz. Evet bakın. Çok saçma ya. Lan bu ne? Hayır abi. Lütfen bana bir boss savaşı falan olacak deme. Ya ara sahnede alma ya. Ara sahnede alma ya. Şimdi bir şey olacak. Evet. Ya mermim yok ya.
You ain't getting away.
Şunları falan tekmeyeceğiz galiba ona. Lan ne yapıyorsun? Aldım. Aa! Ya. Lan oğlum. Ha neyse. Ah ah öldüm ya. Neyse artık ne olacağını biliyorum en azından. Ona göre davranabileyim. Bunu üretebiliyor mu? Heh tamam. Bunu üretebiliyor en azından. Lan ne oluyor? Baltası kırıldı. Baltası kırıldı. Lan oha ne oluyor? Ah. Neyse. Bu video bu kadardı. Çok uzun oldu ya. Belki siz kısa izlemişsinizdir. Montajda ben genelde kısaltıyorum. Boş yerleri kesiyorum falan. İsterseniz bunu bir seri yapabilirim. Ki muhtemelen yapacağım zaten. Öyle bir düşüncem var. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.